Kıymetli Anlık Haber takipçileri, hepinize merhabalar. İtalyan komutana Türkiye şoku, telsizdeki sesi duyunca. Türkiye'den Libya'ya giden bir kargo gemisi Yunanistan'a ait savaş gemisi tarafından Girit açıklarında durdurulmak istendi. Türkiye ile Yunanistan arasındaki Akdeniz gerilimi sahaya yansıdı. CNN Greece'in haberine göre dün Türkiye'den Libya'ya giden bir kargo gemisi Avrupa Birliği'nin Libya'ya yönelik silah ambargosunu denetlemek için başlattığı İrini operasyonu gerekçesiyle Yunan fırkateyni tarafından Girit açıklarında durdurulmak istendi. Operasyonu yöneten İtalyan komutan Yunanistan'a ait gemiden helikopter çıkartarak geminin denetlenmesini istedi. Tanzanya bandıralı Çirkin isimli kargo gemisine Yunan helikopterinin yaklaşmasıyla devreye Türk Deniz Kuvvetleri'nin savaş gemileri girdi. Bölgedeki Türk fırkateyninden müdahale etme hazırlandığına kuvvetlere bu gemi Türkiye Cumhuriyeti Devleti koruması altındadır anonsu geçildi. Bu gelişmenin ardından İtalyan komutanın helikopteri geri çektiği belirtildi. Uyarının ardından Yunan helikopter geri dönerken kargo gemisine Türk Deniz Kuvvetleri'ne ait 3 savaş gemisinin eşlik ettiği ve Libya'ya güvenli şekilde yol almaya devam ettiği kaydedildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Yunanistan Savunma Bakanı Panagiotopoulous'un Türkiye ile çatışmaya hazırız sözlerine Yunanistan boş durmuyor, kuru sıkı atıyor. Türkiye'ye laf atılır mı? Haddini bil, bilmezsen Türkiye'nin yapacağı şey bellidir diyerek yanıt vermişti. Yunan medyası da Erdoğan'ın bu açıklamalarını Erdoğan Yunanistan'a meydan okudu başlığıyla okuyucularına sunmuştu.